Ben Yusuf, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta e, ilk videom bu benim. E, normalde başka videolarım vardı. E, ama şöyle bir şey var. Ben başka bir hesap açtım. Şimdi size karakterlerimi göstereyim. Şilim var, Max, Yara bandı da var. Yavaş savaş da var ama ben yavaş savaş kullanıyorum. Nita var. Ee, Max'a çok yakın. Colt var. Bütün yani kostümleri var.
Stay down.
Time to get constructive.
The box goes boom!
Dynamike var. Tick var. Emz var. Bo var.
I'm only here for the trophies.
Emz var.
Okay,
Ee, sekiz bit var. El Primo. Barley.
This one's on the house.
Şöyle şunlar
Bottoms up.
görüyorsunuz. Sonra başka kostümde bir de bu var arkadaşlar. Bunu bedavaya vermişlerdi. Reverse olmayanlara da bedava vermişlerdi. Sonra Carl var. Öyle yani bir Tara var. Spike var. Sakura Spike tabi. Crow var. Şimdi normalde benim böyle içeriklerim bir şeyler var ama şimdi normal oynayacağız. Arkadaşım varsa vardı işte, rahatsız etmesi var Ramazan. Evet arkadaşlar, size kulübümü de göstereyim. Bir dakika, şunu şuraya alayım. Heh. Evet, Aziz İstanbul açıklaması ne mutlu Türk'üm diyene. Şu an yüz beş bin sekiz yüz kırk kupa, yirmi üyesi var. Gelin arkadaşlar, ee, başkan yardımcısı yapıyorum. Ramazan sınıf arkadaşım, bazılarını tanımıyorum. Tanıdıklarımı söyleyeceğim. elli sekiz Unicorn elli sekiz Eslen kuzenim. Hacker kardeşimin hesabı, ona vereceğim. Şu Kaan Reis, o da sınıftan arkadaşım. M R P çıksın ne olur. mister P çıksın ne olur. O da hani şu en başta Ramazan var ya, onun yan hesabı. Başka da kimseyi tanımıyorum. Öyle. Arkadaşlar şöyle bir arkadaşlarımı da göstereyim. Böyle. Arkadaşlar bir de şey güncelleme geldi. Ee, Supercell I D diye. Böyle ben Mortis yaptım. Neyse şimdi oynayalım. Ben ilk oynayacağım.
Oynayalım. Keşke yaralanmayı seçseydim ya.
Let's go get him.
Allah gelmeyin içinizden geçerim ha. Bak şu yedi bin üç yüz canlı şey sekiz seviye büyük ihtimal. İnşallah kupa kaybetmeyiz ya. Şu altı bin iki yüzü de büyük ihtimalle iki seviye. iki veya üç. Ya bak yaklaşma kardeş. Max max anladım max. Abi şurada yedilik Rosa biz bu el birinci olamayız herhalde ya. Gel gel. Ne oldu, korktun mu? Gel. Kaç. Yok tamam abi kralsın gel. Hasbinallah vuramıyoruz. Allah'ım. Yapma. Orada mıydın sen ya? Eksi beş yedik. Üf. Kimle oynasın? Spike'la oynayacağım. Arkadaşlar iki tane efsanevim var. Bir tane destansı var. Bir tane de gizemlim var. Şu mavi taranın aynısından bende var. Seni var ya. Allah yaklaşma, ağzını burnunu kır. Yok abi tamam. Yok. Ben onu sana dememiştim. Şöyle direkt ortaya dalanları hiç sevmiyorum ya. Abi adama direkt şeyleri verdik. Bu Spike da bir iki bin altı yüz atıyor. Bir bin dokuz yüz elli atıyor. Bir altı yüz elli atıyor. Gel. Al. Al. Al sana. Al. Hayırdır bana artistik mi taslıyorsun? Gel gel. Heh. Al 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 al. Her yer kaktüs. Ya bak artistik taslamayın oğlum bana. Adam da A F K bana gelmesin. O bana gelmesin. Ben vallahi onlarla uğraşamam.
Ya of, bir gidin ya. Ben size arka sıkıştık, tamam. Tamam tamam tamam. Yok al, yok yok, kralsın sen, kralsın ha. Al, al, al kralsın. Hayırdır, artistik mi taslayacaktın? Tamam tamam. Bir kez daha vursaydım yeniyordum ha. Uf, boğazımda bir şey kaldı. Bakayım en yüksek kupam kaçmış. dokuz bin üç yüz altmış diyor. Evet arkadaşlar, size şöyle bir hesabımı göstereyim. En yüksek kupam dokuz bin üç yüz altmış, en yüksek puanım yüz elli üç, en fazla mücadele zaferi iki, üçe üç zafer dört yüz üç, e, tek zafer iki yüz otuz dört, çift zafer iki yüz doksan iki. Son geçilen boş savaş seviyesi uzman, en iyi büyük savaşçı süresi, en iyi robot çıkan süresi beş dakika yirmi saniye. Hileyle yapmadım. Aa, Ramazan. Dur, Ramazan'la oynayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir de Furkan Muhafız kanalına abone olursanız sevinirim. Davet ettim Ramazan'ı. Aa, uf. Bakayım. Boşver. Şimdi çift oynayalım. Evet arkadaşlar, benim birkaç içeriğim var. Böyle bir iki tane falan. Tarayla oynayalım. Arkadaşlar size şöyle en çok kupayı göstereyim. yirmi, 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 yirmi bir, on altı, on altı, on altı, on altı, on altı, on beş, on altı, on beş, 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 sadece taram on üç. Arkadaşlar şöyle bir kulübüm bakıyorsunuz, yani yirmi şey kişilik çok iyi bir klan. Ben öylesine açmıştım. Vallahi çok iyi oldu. Neyse. Çifte gireceğim.
O Daryl beni nasıl aldı ya? Çıknaz Daryl. Şişko Daryl. Ya bak gene gidiyor ortaya dalıyor. Ölecek sonra al işte. Şöyle bana artistik taslayanları var ya, böyle bir öldüreceğim. Sonra akıllanacaklar. Ya hayırdır sana ya. Hayırdır ah. Abi kaç. Allah'ım ya, al işte böyle direkt ortaya dalıyorlar. Sinir ediyorlar ya beni. Aha arkadaşlar. Benim arkadaşım. Ücretsiz veriyor. Şuna yazayım. Allah'ım ya. Lan. Allah'ım ya Rabbim. Hemen. De dayım. Ha. Arkadaşlar bu arada ben dördüncü sınıfa gidiyorum. Şöyle yazayım. Adı
Let's go!
A Altıntaş. Arkadaşlar bu benim gerçek ismim. Direkt hazır verin ya. Çift hesaplaşma. Hazır ver. Arkadaşlar bir el daha atıp videoyu kapatacağım. Aa, hadi ya, bir saat şey yapmıyor. Heh. Arkadaşlar kardeşim video istiyor şu anda, yani ses geliyor mu bilmiyorum ama sen onu al o zaman. Yok. Gel beraber alalım. Kaç kaç. Ya dalma ya şunlara işte. İşte yürek yemiş.
Kaç ya, ben o robotla hiç uğraşamam. Sana gelsin o. Heh. Öleceksin ki sen şimdi. Oo. Diyecek. Aa, iki, iki tane Spike. Spike model. Kaç kaç, yok yok, tamam. Ha tamam, gel. Gel arkadaş olalım, gel. Ya dalma işte da, ne güzel arkadaş olmuşuz. Allah'ım ya. Kardeşim sen niye dalıyorsun Şevval? Ne güzel şey yapmışız işte. Öldürmeyeceklerdi bizi. Ya al işte ya. Ya git. Allah'ım ya. Niye dalıyorsun ya? Dalmasın işte. Belki ikinci olacaktık. Evet arkadaşlar, kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Evet, bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.